Hanımefendi pozunda ne oluyor? Hani biz çok küçükten itibaren başlar ya, analar da analar hep böyle kızım kapat bacağını, kızım kapat bacağını derler. Onun için biz de <laughs> genetik olarak oturduğumuzda bacaklarımızı öyle herifler gibi açmayız. Böyle hanım hanımcık birleştiririz. Birleştirince nasıl birleştiriyoruz? Burası burada. Şöyle burada öbür dizim var. Hemen dizden gidersek daha rahat ederiz. Aynı genişlikte. Bura böyle geldi. Bura böyle içeri giriyor ya. Burada böyle içeri giriyor. Hep şöyle şöyle. Tamam. Sonra buradan baldır geliyor. Burada iki baldır arasında bir boşluk oluyor. Sonra bunları simetrik olarak şöyle yapıyorsunuz. Sonra burasını da geliyorsunuz. Şöyle. Burada biraz ayak yerleştirmek zor. Ona göre tekrar. Sonra bakın bu bacak bu tarafa doğru geldiği için şu ara kapanır. Ne yapıyorum? Buradan şöyle popo, böyle buralarda popo. Pardon. Şurası da şuralar. Burayı kapatıyorum. Neredeyse. Şuna benzer bir şey. Burası biraz geniş olmuş. İşte burayı böyle yapıyorum ama buralarda normalde şöyle çok net, iki tarafta da çok net birer kas oluşur. Bu hanımefendi pozisyonu. Şimdi burada benim ayakları yapmam lazım. Duruma göre şimdi şöyle yapayım yan yana. Şimdi buradan önce bu ayağı yapayım. Buradan böyle. Buradan kemiği var. Buradan topuk geldi. Burası, ikisi de biraz öndenler değil mi ayakları? Bu ayak böyle olursa o zaman şu bacağı yapmadan önce buraya ben öbür ayağı yapayım. Şöyle. Ne yapayım? Şurada topuğum var. Yine bu bana bakıyor. Şurayı uzaklaştırıyorum. Dediğim gibi ayağı yapmadan burayı bağlamıyorum. Buradan şöyle kemiğim geliyor. Böyle burayı da şöyle bağlıyorum. Bu ayağı tabii çok karışık oldu. Şunu temizleyeyim. Nasıl bir ayak olduğunu daha temiz görün. Dediğim gibi burayı bu topuğu mopuğu yapmadan, burada topuğum var. Bu da çok karşıdan bize doğru bakıyor.
Daha bize doğru bakıyormuş. Bela. Yani ayağın ucu burada. Topuğu görmüyoruz. Burası ayağın ucu. Bundan daha çok karşıdan görünüyor. Şurada küçük parmağım var. Evet, şurada topuk gibi bir şey yapmışım. O yok. Burası üstü. Biraz daha genişleteyim. Buradan artık öbür kemik görünmüyor. Evet. Topuk şuralarda falan kalıyor yani. Anladınız mı? Bununki biraz görünüyor çünkü bu bacağa doğru. Bu da hanım kız pozu. Şurada şöyle. Pardon. Biraz geniş yapmışım şurayı. Bu şeyi seviyorum. Üçgen vücudu ya, orada biraz abartıyorum. İyi. Durumlar böyle.